Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım sevgili dostlar. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemini konuşmaya, yorumlamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi an ve an videolarla karşınızda olacağız. Ee, dün de sizlere detaylı bir video atmıştım. Bugün de yine elimizdeki bilgilerle detaylı bir video paylaşmak istedim sizinle. İzlerken abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. E, canlı yayınımızdaki telif henüz kalkmadı ve henüz e, kanalımızda canlı yayın yapamıyoruz. E, ama videolarla devam edeceğiz. E, bu akşam Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde maçı var biliyorsunuz. Zalgiris Vilnius'la oynayacak, Litvanya temsilcisiyle. Önemli bir maç. Galatasaray e, tur atlamak için kazanmak zorunda. Beraberlik durumunda maç uzatmalara gidecek. Zalgiris'in kazanması durumunda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne veda edecek. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez. Galatasaray favori. E, bu maçta Galatasaray taraftarı zaten tribünler full, e, kazanıp tur atlamak istiyor sevgili dostlar, sevgili Galatasaraylılar. E, bu akşam Okan Buruk'un e, ideal e, bir on bir ile sahaya çıkacağını düşünüyorum zaten. Ve benim aldığım bilgiler doğrultusunda e, Galatasaray'ın Zalgiris maçı karşısında muhtemel on birine bahsedip tabii ki maç saatinde bu değişebilir. E, kalede Muslera, savunma hattında Sasha, Nelson, Abdülkerim Bardakçı ve Angelino e, şeklinde olacak. Önlerinde Sergio Oliveira kesinlikle e, şans verecek Okan Buruk. Misio ile Berkan arasında henüz e, net karar vermiş değil ama Misio bir adım önde diyebiliriz. E, Lucas Torreira henüz e, hazır değil diyebiliriz. Yani belki maç kadrosunda yer alabilir ama ilk on birde oynaması çok mümkün değil. E, çünkü e, riske edeceğini e, tahmin etmiyorum. E, rakip e, çok da dişli bir rakip değil çünkü. Olur da maçın gidişatına göre belki şans verebilir ama ben e, Torreira'nın ilk on birde oynayacağını e, düşünmüyorum. Aldığım bilgiler de bu yönde. Sağ tarafta Zaniolo, sol tarafta Kerem ve on numarada da Mertens'in e, forma giyeceğini söyleyebilirim. Ön tarafta Halil ile Barış arasında gidip geliyor Okan Buruk ama şu anda Barış biraz daha ağır basıyor. E, Bakambu yedekler arasında olacak. Okan Buruk maçın gidişatına göre Cedric Bakambu'ya şans verecek. E, yani yüzde yüz şans alacak ama ilk on birde şu anda Barış e, bir adım daha önde diyebiliriz. Galatasaray'ın kazanması durumunda üst tura çıkacak sevgili dostlar. Üçüncü turda e, mücadele edecek. E, bunun dışında şunu da söyleyelim. E, maçtan önce ve maçtan sonra Erdal Bozkurt YouTube kanalında canlı yayında olacağım. E, yedek kanalımızda. Onun da linki açıklama kısmında arkadaşlar. Erdal Bozkurt e, YouTube kanalı. E, şu anda iki yüz abonemiz var orada. E, orayı bir bin yaparsanız çok sevinirim. E, açıklama kısmından oraya bekliyorum. Akşam maçtan önce ve maçtan sonra canlı yayın olacak.
Bunun dışına geçelim transferlere. Bugün e, İngiliz basınında bir haber çıktı. Galatasaray'ın Brezilyalı futbolcu Fred ile on beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında Manchester United'la anlaştığına dair bir haber çıktı arkadaşlar. Hatta milyon değil pound demişler e, Galatasaray'ın United'a verdiği. Bu haber tamamen yalan ve asılsız bir haber arkadaşlar. Bu biraz şey e, haberi, e, menajerlik haberi ve United cephesinin çıkardığı bir haber. Bunun nedeni şu. Bakın Galatasaray on beş verdi. İşte isteyen kulüpler de buna yakın bir ücret versin diye bir fiyat kızıştırması var ortada. Ama bu bilgi kesinlikle ama kesinlikle doğru bir bilgi değil. Galatasaray'ın verdiği fiyat şu anda dokuz milyon euro bandında. United ise e, yaklaşık on iki on üç milyon euroya kadar düşmüş bir durumda. Fark yavaş yavaş kapanıyor. Galatasaray bu transferde ısrarcı ve masada sadece Galatasaray var ciddi olarak teklif veren ve Galatasaray'da Fred ile anlaşma sağlamıştı. E, şu anda e, kulübünün indirim yapması bekleniyor. Ama bu transfer her anda bitebilir. Çünkü tek isteyen takım Galatasaray. Eğer United'ın inadı kırılırsa bu transfer bir anda bitebilir. Hani Zalgiris maçtan sonra da bir sürpriz olabilir. E, tabii maçtan sonra derken bugünden bahsetmiyorum. Birkaç gün sonra işte bir sürpriz e, gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Bunun dışında tabii Galatasaray alternatif isimler üzerinde duruyor. Dün ben gece on iki sularında bu bilgiyi almıştım ama tabii bu saatlerde video çekemedim. Bugün bu sabah sizinle paylaşmak istedim. Galatasaray Fred'in alternatifi olan Ndombele ile Cuma günü tekrar bir görüşme yapacak. Bu görüşmenin nedeni şu: futbolcu yüksek bir maaş alıyor, altı buçuk milyon euro. Galatasaray bunu dört milyon euro seviyelerine düşürmek istiyor. Belki sponsor desteğiyle iyi bir fiyatla bitirmek istiyor Ndombele'yi. Çünkü Fred konusunda United'ın inadı kırılmadığı için Galatasaray alternatif isim olan Ndombele'yi de değerlendirmek istiyor. Burada Ndombele'de e, problem işte maaş. Bunun dışında Tottenham'la görüşmeler de olumlu ilerliyor diyebiliriz. Cuma günü Ndombele transferinde belki net bir cevap verebiliriz. Olumlu olumsuz tabii ki. E, çünkü Galatasaray artık bu transferleri bitirmek istiyor. Lig başlamadan iyi bir sekiz numara almak istiyor. Torreira'nın yanına mücadele gücü yüksek bir futbolcu ama şimdi Ndombele'nin Lyon'dan sonra bir düşüş yaşadığını, işte geçen sene Milan'da, ondan önce işte Tottenham e, gibi takımlarda e, maalesef istenilen seviyede değil. Ha, eski Ndombele olsa, Galatasaray'da kendini bulan bir Ndombele olsa zaten orta saha dinamizmi harika olur. Lucas Torreira ile beraber ikisi ön tarafta e, Kerem, Zaniolo, Icardi, Zaha e, harika bir takım olacaktır. Bunu söyleyeyim çünkü Galatasaray e, Takımı ligin e, seviyesinin çok çok üstünde. Tam bir Şampiyonlar Ligi seviyesi. Ve size bir soru sormak istiyorum arkadaşlar buraya gelmişken. E, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamasını mı istersiniz? Yoksa Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanmasını mı istersiniz? E, tabii gruplarda üçüncü olup pardon e, elemelerden U E F A'ya gitmesini mi istersiniz? Ya da net bir cevap verin bana. Galatasaray UEFA Kupası'nı mı kazansın? Yoksa Şampiyonlar Ligi'ni mi? E, üçüncü Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final mi oynasın? Bunun kararını bekliyorum. E, yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Fikirlerinizi merak ettiğim için soruyorum aslında. E, Kamada ile ilgili arkadaşlar e, çok fazla şey yazıp çizeceğim ama şu an Kamada konusunda e, net bir gelişme yok. Bakın söylüyorum, net bir gelişme yok. E, bu konuda da net olayım size. E, Galatasaray Kerem Demirbay'ı da açıkladı. Hayırlı ve uğurlu olsun. Çok e, soğukkanlı, e, profesyonel ve çok rahat bir futbolcu geldi bana. İnşallah sahada da bu profesyonelliğini, bu rahatlığını rakiplere yansıtır ve Galatasaray'a katkı sağlar. İyi bir transfer oldu bence. Orta sahada rotasyonda oynayacaktır. Bence e, birçok maçta da ilk on bir oynayacaktır. Yerli kuralından dolayı biliyorsunuz mavi kartlı ve yerli kuralında oynama e, hakkına sahip bir futbolcu. Kerem Demirbay da hayırlı ve uğurlu olsun. Bugün e, resmi olarak da imzalar atılacak. Bunu da söyleyelim. E, Günay Güvenç de imza attı zaten. O da hayırlı olsun. E, yer, yeri geldiği zaman Günay'ın da ilk on birde oynamasını bekliyorum. Çünkü yerli kuralında yeri geldi mi Barış, yeri geldi mi e, Kazımcan, Berkan, Günay ve Kerem Demirbay, bunlar sürekli değişecektir. Üçüncü yerli olmak adına yani bankolarımız Abdülkerim Bardakçı'yla zaten biliyorsunuz Kerem e, ikisi şu anda banko. E, üçüncüsü de artık dönüşümlü oynayacaktır. E, bunun dışında Rashica konusunda artık e, yavaş yavaş e, son imzaların atılmasını bekliyoruz. E, size biliyorsunuz üç gün önce şunu söylemiştim. Galatasaray'ın bir sonraki transferleri Kerem Demirbay ve Rashica olacak demiştim. Kerem Demirbay geldi. Sırada Rashica var. E, kanat gereksiz demiştir ama gereksiz değil arkadaşlar. Yani bizim hani şu an kanada ihtiyacımız var. E, Rashica gibi rotasyonda oynayabilecek ve yeri geldi mi de ilk on birde oynayabilecek bir futbolcu olması gayet normal. Rashica transferi için artık sona gelindiğini söyleyebiliriz sevgili Galatasaraylılar. Evet, bugünlük aktaracaklarım bu kadardı. Akşam e, yine gelişmeler oldukça video atmaya devam edeceğim. E, dediğim gibi e, YouTube kanalımızda şu anda canlı yayın kısıtlaması var. Canlı yayın e, ne zaman kadar kısıtlı bilmiyoruz ama açıldan yayın yapacağız. Ama şimdilik videolara devam edeceğiz. Sizden bir ricam var. Lütfen Süper Chat'ten, Süper Sticker'dan ve e, altta bulunan teşekkür butonundan destek olmayı unutmayınız. Her bir destek bizim için çok önemli. E, şu beğenilerle ve yorumlarla artık şu YouTube kısıtlamasını kaldırmamız lazım. E, çünkü ne kadar çok izlenirsek e, YouTube bize o kadar değer verecektir. Bunun dışında Dediğim gibi akşam Zalgiris maçından önce e, yayında olacağım yirmi otuzda Erdal Bozkurt YouTube kanalında, açıklama kısmında da var. Oraya bekliyorum. Kesinlikle bugün bin abone yapalım ve oraya e, gelelim arkadaşlar. O da bizim yedek kanalımız. Orada ekstra bir şey yapmayacağız. Yani orada bir farklı projemiz var. Şimdilik e, hani bu arada yayın yapamadığım için orada yayın yapacağım. Bilgileri oradan aktaracağım sizlere ve e, oraya zamanla değişik projelerle karşınızda olacağım ama her zaman Haber bin dokuz yüz beşte olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.